Evet değerli Başkent Enduro takipçilerimiz, şu an Erzurum'un simgelerinden birisi olan Üç Kümbetler'deyiz. Bu takvim yapraklarında falan en çok gördüğümüz noktalardan bir tanesi. Ee, şimdi yanımızda şu hemen gördüğünüz karede iki tane kümbet var. Bunların on dördüncü yüzyıl civarında inşa edildiği söyleniliyor ama kime ait oldukları bilinmiyor. Fakat bu kesme taş, yani çift renkli kesme taştan oluşan büyük olan kümbetin Emir Saltuk kümbeti olarak geçiyor ve sekizgen gövdeye sahip. Diğerleri e, bu şekilde değil, yüksek kasnaklı bir yapıymış. Böyle bir alandayız. E, tarihi dokular da var, tarihi yapılar var. Hemen e, şurada da bir konak bulunuyor. Yine Erzurum yapılarına benziyor. Alt tarafta da yine kümbetlere benzeyen Selçuklu mimarisi bir cami var. Birazdan oraya da geçeceğiz. Görüşmek dileğiyle.